Güzel çocuklar, nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Şöyle evet.
50 şu an 200 var yani.
Çok iyi.
Bugün 200 katı mı?
Bu bak iyi sürgün vermiş zaten belli. Ağaçlar bakımlı oluyor. Ağacın bak evet bunlar şey. Ürünü. Fıstık bizim Desteklemek ve fıstığın gelişimini sağlamak, fıstık alanlarının bakımlı, verimli ve kaliteli ürünlerle buluşmasını sağlamak için bazı tedbirleri aldık. Tarım ilçe müdürlüklerimiz, il müdürlüğümüzün koordinesinde kaymakamlıklarımız bu çalışmaları büyük bir enerjiyle çiftçimize, üreticimize kazandırmak için, fıstığın değerini arttırmak için, kalitesini yükseltmek için çaba gösteriyorlar. Bunları kısaca özetleyecek olursak, karagöz kurduyla mücadele konusunda bir tedbir uyguluyoruz. Yine hırsızlık olayları, fıstık değerli bir ürün olduğu için özellikle bahçelerde gerçekleşme ihtimali olan bu hırsızlık olaylarını önleyici tedbirlerimizi güçlendirdik. Geçen yıl olduğu gibi bunu bu senede uyguluyoruz. Bir de tabii geçtiğimiz aylarda fıstık paneli düzenleyerek iki amaçla düzenlediğimiz panelin sonunda da bir eylem planı olarak bunu kamuoyuna duyuracağız. Fıstığın hem kalitesini hem verimini arttırmak için yürüttüğümüz bu çalışmanın da başta Şanlıurfa olmak üzere pek çok ilimize rehberlik edeceğini, öncülük edeceğini ve bir ışık tutacağını ümit ediyorum. Bu eylem planını da çok kısa bir süre içinde gerçekleştirmiş olacağız. Bütün üreticilerimize bereketli, hayırlı sezonlar ve bol bereketli kazançlar diliyoruz.